Selam.
Selamlar.
Selam.
Herkese merhaba.
Bugün bu dörtlü Stollen tarifi vermek için toplandı. Geçen sene tam bugün bu Stollenları yine bu dörtlü yapmıştı. Geçen sene yediklerinizde buradaki herkesin payı var. Bugün özel bir konuğumuz var. Onur konuğumuz Can.
Bu görüntüyü de ayrıca çok seviyorum. Hamurumuzu şu an çıkarttık.
Ya.
Şöyle gösteriyorum. Yukarı doğru.
O çok diyor.
Yukarı doğru.
Geliyor. Çok az kaldı.
Allah.
Bizi niye heyecanlandırıyorsun bu kadar?
Gerçekten ben de bilmiyorum ne zaman patlayacak. Selam.
Selamlar.
Selam.
Herkese merhaba.
Bugün bu dörtlü Stollen tarifi vermek için toplandı. Geçen sene tam bugün bu Stollenları yine bu dörtlü yapmıştı. Geçen sene yediklerinizde buradaki herkesin payı var. Bugün özel bir konuğumuz var. Onur konuğumuz Can.
Merhaba, ben Can. Ee, ev ekmekçisiyim. Aynı zamanda danışmanlık ve ekmek eğitimi veriyorum. Ekşi Maya sayesinde İdil ve Mete ile yedi yıl, yedi sekiz yıl olmuş mudur?
Olmuştur.
Ee, uzun bir süredir e, aslında arkadaşlığımız var. Yani dükkanın kuruluş aşamasından bu zamana kadar bütün aşamalarına şahit oldum ve çok keyifliydi bütün alanlarda bulunmak. Şimdi de geçen yıl yaptığımız gibi Alman mutfağının geleneksel, e, bizce çok lezzetli olan bir ekmeğini bu akşam yapacağız.
İsterseniz şimdi hamurun yapılışına geçelim. Edil ve Mete'yi hikayeleri anlatmak için tekrar buraya davet edeceğiz. Evet Can, reçeteye e, sert bir maya hazırlayarak başlayacağız. Bunun nedenini öğrenelim senden.
Evet.
Ben karıştırmaya başlarken.
Tamamdır. Şekerli katı bir maya beslememiz gerekiyor öncesinde. Bunun nedeni de asetik asit miktarının e, oranını düşürmek. E, tatlı bir ekmek yapıyoruz. E, tatlı ekmeklerde dikkat etmemiz gereken süreçler var. Kullandığımız maya yüzde yüz hidrasyonlu bir ekşi maya. Öncesinde katı bir mayaya çevirmemiz gerekiyor. Nedeni de ekmekte iste-, istediğimiz meyvemsi notalar. Fakat yüzde yüz hidrasyonlu bir ekşi maya ile yaptığımızda e, asit miktarı yüksek olabilir. Bu yüzden öncesinde şu an Selin'in yapmış olduğu gibi e, un miktarının fazla olduğu bir e, maya yaratıyoruz ve ekmeğinizi yapmadan önce altı sekiz saat öncesinde mayanızı beslemeniz gerekiyor.
Evet. Şu anda bu yaptığımız miktar bir adet için bu arada. Bizim şu anda e, sabahtan bir sekiz saat önce beklettiğimiz maya da on adetlik. Bugün on adetlik bir üretim yapacağız ama aşağıda ölçülerini bırakmış olacağız.
Evet. Bunu gösterelim mi?
Buna geçmeden önce şunu da aynen.
Ee, evet, onun devamını yapalım. Ben bir bakayım kıvamına nasıl olduğunuzu.
Sen
Avuç içinizle e, hamur pürüzsüz olana kadar yoğurmanız gerekiyor. Sonrasında merdaneyle ya da elinizle de açabilirsiniz ama ben o spiral görüntüyü seviyorum. O yüzden açmak istiyorum merdaneyle.
evet. Tamam.
Açıp sonrasında ortaya bir çarpı işareti atıp kavanozda ya da e, herhangi bir box içerisinde bekletip oluşmasını bekleyeceğiz.
Bu şekilde sardıktan sonra ortasına şöyle bir çarpı, bir artı işareti atıp sonrasında kabımızın içerisine koyuyoruz. Oda ısısında e, bekleyebilir. yirmi dört yirmi sekiz dereceler arasında mayalanması gerekiyor. Ortalama altı sekiz saat içerisinde hazır olacak. E, iki buçuk üç katına çıkar mayanız. Mayanızı kontrol edin ve dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Şu an şekerle besledik mayayı. Mayı, mayadan yoğurt tadı gelmesini istiyoruz. Yani daha böyle sirkemsi bir tat değil. Yoğurt tadı, asit oranı düşmüş bir, isterseniz tadına da bakabilirsiniz ve kokusundan da onu anlayabilirsiniz.
Şimdi bunu beklemesi için altı sekiz saat kadar oda sıcaklığında mayalandıracağız.
Mayalandıracağız.
Burada hazır olan mayamızın bir dokusuna bakalım. Nasıl hazır olduğunu bu e, görüntüsünden, iç dokusundan aslında anlayabileceğiz.
Evet. Anlayabiliriz. Ben şöyle elimle açıyorum. Ben bu görüntüyü de ayrıca çok seviyorum.
Böyle örümcek ağları gibi.
Örümcek ağları gibi, evet. Şu şekilde. Bu şekilde olması gerekiyor görüntünün.
Aktif bir maya görüntüsü bu şekilde. Şimdi bunu stollen hamuruna ekleyeceğiz ve hamuru yapmaya başlayacağız.
Yapmaya başlayacağız.
Önce sıvıları ve mayayı karıştıracağız. Bunun içinde, litreliğin içinde süt ve yumurta var sadece şu anda.
Mayamızı da ekliyoruz içerisine. Bir beş dakika tamamen yumurtanın, mayanın homojen hale geldikten sonra katıları ekleyeceğiz. Katıların içerisinde şeker, un ve baharatlar var. Kakule, muskat ve tarçın da unlarla beraber eklenecek.
Yine zevkinize göre bu baharat içeriğini de değiştirebilirsiniz. Hepsi öğütülmüş baharatlar. Bir de en son şöyle romda bekletilmiş e, meyveler girecek içine. Yaklaşık bir hafta, hatta on beş güne kadar bekliyor içinde.
Evet, bir hafta on beş gün e, romda beklettik. İçerisinde biraz portakal suyu da var. E, yine kuru yemişleri de dilediğiniz tamamen kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bence en önemlisi badem. Bence kesinlikle badem olmalı.
Evet, badem çok yakışıyor.
Çok yakışıyor. E, kayısı, gün kurusu, incir, e, özbek üzümü, e, tamamen kendi damak zevklerine göre ayarlayabilirler.
Evet. Evet. Maya ve sıvılar homojen karıştı neredeyse. Şimdi kuruları ekleyeceğim.
Yine tuzu en son aşamada ekleyeceğiz.
Şeker, un ve baharatlar pürüzsüz olana kadar karıştırılacak. Sonrasında pürüzsüz hale oluştuktan sonra tuzunu ekleyeceğiz.
En sonda tereyağı.
Şimdi hamur ne durumda bakalım. Gluten gelişmiş. Ee, bu aşamada artık tuzu ekleyebilirsiniz tereyağından önce.
Evet. yirmi beş derecelerde falan şu anda hamur.
Evet. Tuzunu ekliyoruz. Ee, şimdi tuz sonrasında oda sıcaklığındaki e, küp küp doğradığımız tereyağlarını atmaya baş, teker teker atmaya başlayacağız.
Teker teker atacağız.
Şimdi hamurumuz yoğruldu. Bir ısı ölçelim, kontrol sağlayalım. yirmi dört yirmi altı dereceler arası çıkartmak istiyoruz. Gayet güzel bir gluten gelişimi oldu. Panettone hamuru gibi oldu ya. Çok güzel.
Evet, çok iyi oldu. Alırken de zaten göreceksiniz kıvamı muhteşem.
Evet. Ve çok iyi kokuyor yani. Sağ, yani şu an meyveler girmeden bile şu üç baharat inanılmaz bir koku. Şu an yirmi altı derece, tam istediğimiz sıcaklıkta. Bu aşamadan sonra artık ıslattığımız bir hafta on gün boyunca romda bekletilmiş meyvelerimizi önce peçeteyle bir kurulayacağız. Sonrasında, e, hamurumuzun içerisine ekleyeceğiz.
Kıvamı değiştirmemesi için bu aşama önemli bu arada. Süzüp koymak.
Evet.
Hamurun hidrasyonunu değiştirebilir.
Bolca meyve giriyor gördüğünüz gibi.
Bolca meyve giriyor.
Baharat, meyveler, sonrasında marzipan gelecek. İnanılmaz güzel, lezzetli bir ekmek.
Nasıl güzel olmasın bu ekmek ya.
Çok güzel yani, aynen. Böyle.
Bu aralarda hala çok fazla sıvı görüyoruz. Onları böyle mümkün olduğunca kağıt havluya emdiriyoruz.
Evet. Evde siz tek ekmekte yapacağınız için bir süzgeçle bunu kurulayıp, yani süzgecin içerisinde bekletip sonrasında hamurunuzu eklersiniz.
Ya da bir mutfak bezinizi feda edersiniz.
<laughs>
Şimdi hamurla birleştireceğiz.
Şimdi bu aşamada hamurla birleştiriyoruz.
<laughs> Çıktım videoda.
Bu aşamada sadece ho-, e, homojen bir şekilde hamurla karışması yeterli. Çok fazla karıştırmaya gerek yok.
Şimdi hamur gayet iyi toparladı. Meyveleri içine aldı.
Evet.
Kazandan alıp bir hamuru gösterelim size.
Evet.
Artık kazanda sakladığımız yeter. Bu hamuru kazandan nasıl alabiliriz? İşte böyle.
Ben yardımcı olayım.
on tanelik olduğu için bu kadar fazla bu arada. Bunu tekrarlamakta fayda var.
Evet. Evet. Hamurumuzu şu an çıkarttık. Tabii burada bayağı bir on tane Stollen için hamur var. Şöyle bir gluten testi de yapalım.
Bakın şöyle. Şimdi sıcak mayalanması için box'ımızı alacağız. Hamur ortalama e, oda sıcaklığında yirmi dört yirmi altı derecelerde üç saat mayalanacak. Box'ımızı yağlamıştık öncesinde.
Box'ımızı yağlamıştık aynen.
Tamamdır. Bir ön, şu an bir şeklini düzeltmek için bir kat veriyoruz. Hamurumuzu box'a aldıktan sonra on beş dakikada bir, iki belki de üç kat verebilirsiniz. üç saatte oda ısısında mayalanacak.
Kolay hacim alıyor üç saatte. Daha az yapınca bu arada gerçekten, e, birkaç kez denedik ve olmadı.
Evet.
üç saat sabretmeniz ve beklemeniz gerekiyor.
Evet.
En az üç saat.
Kesinlikle öyle. Box'tayken hamurunuzun yüzde otuz yüzde kırk bir hacim alması gerekiyor. Bu aşamada box'ın içerisine hamuru koyduktan sonra bir çizgi atıp süreci takip edebilirsiniz. Hamurumuz dışarıda mayalandı üç saat boyunca. yüzde otuz yüzde kırk hacmini aldıktan sonra dolaba koyduk. Soğuk fermantasyon için dolapta on iki on sekiz saat aralığında kalabilir. Dolaptan çıkarttığımız hamurumuzu şimdi, e, bizim reçetemize göre ve istediğimiz, e, gramaja göre porsiyonluyoruz. E, ben bir
Ön şekil veriyoruz aslında. Şekle hazırlık.
porsiyonladık ve ön şeklini veriyoruz, evet.
Bu bizim, e, bir gün önceden yaptığımız ve dolapta beklettiğimiz hamur. Yani bugün yaptığımız aslında yarın işleyeceğiz gibi düşünebilirsiniz.
Evet, dolaptan çıkarttığımız dün yapılan hamur. Ön şekil aşamasında da bir, e, yarım saat boyunca tezgahta dinlendireceğiz.
O sırada bence İdil bize Stollen'un hikayesini anlatsın.
Evet, hikayesini anlatsın.
Ya. Gaza geldim.
<laughs> Hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
Gayet güzel bir hamur oldu. Birazdan marzipanı da da koyacağız.
Marzipanı da koyacağız.
O zaman Stollen'a aynen hikayeye
Hikayeye geçelim.
Aynen, sen hikayesini anlat bize.
geçelim. Aynen. Şimdi şöyle yıllara meydan okuyan bir ekmek diyebilir miyiz? Şeflerin
Kesinlikle öyle.
Diyebiliriz ya.
kesinlikle diyebiliriz.
Yani orta çağdan kalma Alman mutfağının geleneksel en önemli ekmeklerinden bir tanesi.
Aynen. Şöyle bir hikayesi var. Ee, on dördüncü yüzyılda aslında ortaya çıktığı ve bulunulduğu e, biliniyor. Ee, ve o dönemde Katolik Kilisesi e, süt ve tereyağını oruç dönemlerinde yasakladığı için aslında orijinalinde, yani o zamanki reçetede süt ve tere- tereyağı yok ve çok böyle tatsız tuzsuz da bir ekmek bir yandan. Ee, sonrasında sırf buna, bu ürüne e, şey tereyağı ve süt ekleyebilmek için, için bin yedi yüzlü yıllarda Papa'nın onayıyla e, Stollen'a tereyağı ve süt de girilebiliyor o dönemlerde tüketilmesi için.
Ee, ve böylece aslında fırıncı lobisinde e, bu çok kıymetli bir hareket olarak görüldüğü için her sene işte böyle büyük gramajlarda bir tonluk, bir buçuk tonluk stollenlar yapılıyor ve her sene bu e, şeye sunuluyor krala. Böyle bir ritüelleri var. E, ve özellikle Dresden'de yine bununla alakalı böyle her sene e, Stollen festivallerde tüketiliyor, üretiliyor, kullanılıyor gibi bir e, hikayesi var.
Evet.
Böyle de bir ekmek.
Gayet güzel ve keyifli. Enteresan olan kısmı da şu, ya ekmek Alman mutfağının ama sanki Asyalılar sahiplenmiş gibi. Çok enteresan.
Evet.
Özellikle Japon fırınlarda hepsinin farklı farklı versiyonlarını görebiliyoruz. Güzel, keyifli. Yani biz de aslında biraz daha gelenekselden çıkıp Asya versiyonu gibi şekilleyeceğiz.
Aynen. Şimdi sen bize iki versiyonunu da göster.
Evet. İki versiyonu da göstereceğim.
Tamam.
Geleneksel versiyonu da göstereceğim. Bizim tercih ettiğimiz versiyonu da göstereceğim. Ee, ve marzipanımız var. Marzipanı da Selin istersen sen göster.
Şimdi marzipanımız seksen gram içindeki. Ee, ölçüsü de aslında Stollen ölçümüze göre on üç santim ölçtük. Sizler için <laughs> ölçü belirledik. seksen gram marj-, marzipan, marzipan koyuyoruz içine. Bizim belirlediğimiz gramaja göre on üç santim boyutunda çıkarıyoruz. Ölçülerle konuşuyoruz burada. <laughs>
Şimdi hamurlarımız e, yirmi yirmi beş dakikadır dinleniyor. Şimdi artık marzipanını içerisine koyma vakti. Hamurumuzu ters çevirdik. İlk önce ben geleneksel şeklini göstereyim.
Olur.
Tezgahımızda yirmi yirmi beş dakika dinlendi hamurumuz. Şimdi artık marzipanını ekleyeceğiz. Ben bir geleneksel, e, şeklini vereceğim.
Ben de burada bizim yaptığımızı yapayım.
Evet. Bu aşamada biraz hafif elimi unluyorum. Tam ortaya marzipanını yerleştirdim. Sonrasında kapattım. Ve şu arasını kilitledim. Geleneksel şekli bu şekilde. Dünyada farklı versiyonları da yapılıyor.
Açtım hamuru. Ortaya marzipanı koydum. Yarım ay şeklinde. Kenarlarını kilitliyorum. Sonra bir kazıyıcıdan yardım alarak marzipanı biraz daha ortaya getiriyorum. Böyle ufak bir fitil şekli vermiş oldum. Şimdi bunlar kaç saat duruyordu şekillendirdiğimizde?
Şekil verdikten sonra bunlar da bir, e, bir saate yakın, bir, bir buçuk saate yakın mayalanacaklar. Sonrasında fırına girecek. Fırına kaç derecede giriyordu? Sen buraya yazmıştın.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Denemeler.
Denemeler yüz seksen beş Derecede otuz beş dakikada pişecek. Sizin yapmış olduğunuz tek ölçü sekiz yüz elli gramlık bir e, stollen olduğu için kırk kırk beş dakika sürebilir.
Hı hı.
Kontrollü olmanız gerekiyor. Fırından çıkarttıktan sonra da bir dereceniz varsa eğer dereceyle ölçerseniz, yani bir doksan üstünü görmeniz gerekiyor.
Şimdi bunları
Şimdi biz bunları mayalandıralım.
tepsiye alalım, mayalandıralım. Şimdi bunlar oda sıcaklığında yaklaşık bir buçuk iki saat rahat durdular. Çok hacim almıyorlar bu arada dışarıda. O yüzden sizi yanıltabilir. Ama iki saat sonra hafif böyle yayılıp biraz da böyle çok kabardığını fark edince direkt fırına atabiliriz. Değil mi?
Evet.
Çok fazla böyle aman aman hacim almıyorlar dışarıda.
Evet, çok fazla hacim almıyor. Zaten dışarıda bir üç saat mayalandılar. Sonra dolaba girdi. Dolapta da mayalanmaya devam ettiler. Ön şekilde mayalandılar. Bu seviye bizim istediğimiz, e, seviye aslında. Şu an artık fırına girebilirler. yüz seksen beş dereceden dereceye önceden ısıtılmış fırına otuz beş dakika pişecekler. Fırından çıktı.
Şimdi aynen
Stollenlarımız, e, fırından çıktıktan sonra bir on on beş dakika dinlendirebilirsiniz. Sonrasında da tereyağı glaze yapacağız. Tereyağını, e, erittik. E, ne kadar tereyağı var, var burada şu an senin?
altı yüz yedi yüz gram civarı.
altı yüz yedi yüz gram. Zaten biz on adet yapmıştık.
Evet.
Şimdi önce bolca tereyağını, sonrasında da pudra şekeriyle üzerine tamamen kaplayacağız.
Bunu bir iki üç kez yapacağız.
Evet. Direkt sen onu <laughs> dağıldır.
En keyifli kısmı, ben bunu direkt yüzdürüyorum bunun içinde. O istediğimiz katmanın oluşması için yaklaşık üç kez tekrarlayacağız bunu. Sıra geldi tadıma.
En keyifli zamanı şu an.
Evet. Bir tane seçelim ve keselim diyorum.
Tamamdır. O zaman ben eldivenlerimi çıkartmadan.
Mete, seni de buraya alalım.
En sevdiğim an. Abi bu arada sizin eğitimler nasıl gidiyor?
Valla eğitimler gayet keyifli, güzel gidiyor. Ee, Ocak ayını <laughs> sen senin burada kaldın.
Sen oradan devam edebilirsin.
Ben böyle kalabilirim.
Eğitimler çok güzel gidiyor. Ocak ayını tamamen doldurduk. Ajdan abiyle beraber.
Vay.
Ekşi Mayalı Ekmek Atölyesi. Bakalım ilerleyen zamanlarda kruvasan ve panetton için de bir eğitim planlıyoruz. Göreceğiz.
Aa süper.
Güzel gidiyor. Çok güzel.
Bize yarda eğitimle ilgili bu arada bize yazanlar oluyor. Orada hani bir tanıtmak ister misin bilmiyorum. Nasıl ulaşırlar size?
Ee, eğitimlere benim sayfamdan Can Art Bakery sayfasına ulaşabilirsiniz.
Nereye koyacağız Can Art Bakery'yi?
Linki
Şuraya, şuraya.
Linki
şuraya bir
Bir, bir
<laughs>
yerlere.
yere, bir yere bulacaksınız.
direkt, direkt bana ulaşabilirler. Ben gerekli bilgilendirmeyi yaparım.
Süper.
Bakalım güzel, yani çok güzel gelişmeler var. Geçen gün seninle de konuştuğumuz bir, e, iki bin yirmi dört yılı içerisinde Buğday Çemberi, e, platformu. Tam aslında ismi net değil ama tüm artizan ekmekçilerinin, e, buluşacağı bir platform. E, bol bol buğday ve ekmek üzerine konuşmalar yapıp tartışacağımız bir platform.
Çok güzel.
Tamamen gönüllü platform olacak aslında. Gönüllülerle beraber büyüteceğimiz bir platform olacak. Üniversite öğrencileri, ev ekmekçileri, e, sektörde, e, iş yapan, sektörde fırını olan, e, fırıncılar, herkesin aynı anda buluşacağı bir platform olacak. Zaten bilgilendireceğim.
Süper.
Gerekli. Onunla alakalı aslında çok güzel bir, e, çekim yapabiliriz bilgilendirme amaçlı.
Bence de.
Çok keyifli
Aynen.
Aa, süper olur.
olur.
Şu an şu an ekosistem aşırı küçük. Yani Can gerçekten Can olmasa bizim bile yol, yol haritamızda bayağı şey farklı olurdu. Bize çok fazla destek oldu. Ve aslında yapmaya çalıştığı şey resmen tüm Türkiye'de şu anda bu e, bir ortak bir çalıştay yaratmak aslında. İşte bizim gibi ufak butik işletmeler aslında etkilendiği zincir çok büyük. İşin çiftçiliğinden, işte değirmeninden geliyor sonunda size ulaştırdığımız ürüne kadar.
Evet.
O yüzden Can'ın orada tüm emeklerine hayranız. Valla biz de bir parçası olmak için her şey yaparız.
Onur duy-, duyarım ben de. <laughs> O zaman keselim.
O zaman ya.
Keselim.
Ya.
Şöyle gösteriyorum. Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Selin yalnız Stollen'da bile gözenek yapmışsın. <laughs>
Abi her sene şu anı beklerim yani.
Çok iyi gözüküyor.
Her sene bekleyebilirim.
Evet, geleneksel ikinci e, şey Stollen
<laughs> Stollen
Evet. Evet.
toplandınız aynen.
günlerine hoş geldin.
<laughs> I'm Bread Stollen günleri.
Ah, teşekkür ederim.
Gene, gene Ege'yi beklettiğimiz anlar. <laughs> Buyurun efendim.
O zaman senin şöyle.
Teşekkür ederim.
Bu ekmeği yiyince yılbaşını yiyormuş gibi oluyorsunuz. Böyle yılbaşının tüm tatları bunun içinde gerçekten.
Evet.
Bu arada yaptıktan sonra, yani öncesinde iki ay öncesinde falan yapıp dinlendiriyorlar. Biz tabii sıcak sıcak yaptık. Tadını tamamen, e, o aromalı, ar-, aromaların, e, birleş-, birleşmesi için beklemekte fayda var. E, yılbaşı akşamında yeniyor. E, iki üç hafta öncesinde alıp dinlendirebilirsiniz. E, aromasını daha iyi hissedersiniz. O yüzden dinlendirmekte fayda var.
Hemen de yiyebilirsiniz. Çok iyi.
Bence hemen yiyin ya. Buna neyi en iyi ne eşlik eder?
Hmm.
Sürprizimiz var.
Hem de iki tane şampanyamız var. Sebebi şu, bugün videomuza dahil olduğun için bu da küçük bir armağan olsun bizden istiyoruz.
Oo, çok teşekkür ederim.
Şöyle buyurun efendim.
Teşekkürler.
Ayağına sağlık.
Ne demek, her zaman.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Gayet keyifli ve güzeldi.
Peki size I'm Bread'in açıldığı ilk hafta yaşadığı kaosta Can'ın oynadığı rolü anlatalım mı?
Aa, ben bilmiyorum bu hikayeyi.
Aa.
Aynen.
Bu çok kötü bir hikaye.
Bu çok üzücü bir hikaye.
Bu kaos ya, bu her küçük, <laughs> ya her fırının kabusu falan olabilir bu.
Gidi sen anlat.
Ne oldu?
Kalbim el vermiyor.
Anlatın.
Yukarı doğru.
O çok diyor.
<laughs> Yukarı doğru.
Değil değil, daha ilerlemedi bile.
Yukarı.
Daha yükselmedi.
Geliyor. Çok az kaldı.
Allah!
<laughs>
Bizi niye heyecanlandırıyorsun bu kadar?
Gerçekten ben de bilmiyorum ne zaman patlayacak. <laughs> Vallahi ben yapmadım.
Şu tonla ne yaptın diyor. Burada iki haftalık emek var ya.
Abi hiç camı pencereyi kırmadık.
Can bitse ama bir tepki vermeyecek. İşte onu ne yaptın diyor.
Gerçekten. Hoş oğlum, ne emeklerle yapıldı be.
Cheers.
İyi seyirler
Cheers!
İyi
İyi
arkadaşlar.
seneler.
seneler! Bu arada anlatıyorum hikayeyi.
Evet.
Aa, bahset bak.
Açılıştan önceydi bence bu. Son açılış zamanı değil bence.
Açıldığı hafta değil miydi?
Ya açıldığı hafta ya öncesi, yani bir iki gün kala deli gibi üretim yapmaya çalışıyoruz, işte açılışa hazırlık ya da sonra yetiştirmeye çalışıyoruz.
Açılış. Evet çok. Hı hı.
Bütün mayayı sen kazana dök.
Kim?
<laughs>
Bütün maya.
Bütün maya girdi kazana. Kim hatırlamıyorum.
Kim yaptı be?
Vallahi hatırlamıyorum.
Sen mi yaptın hepsini?
Ben yapmadım.
Neyse maya yok. Yani üretime
Ben yapmadım. Ben çıldırdım,
<laughs>
fırın açıldı.
hatırlıyorum.
Açılmıştı. Evet evet doğru. Bir hafta sonra falan da açık ve ertesi güne kullanacağımız maya yok.
Hı.
Biz de böyle Can maya gitti. <laughs> Senden alabilir miyiz? Üretim yapamayacağız. Gitti hepsini koyduk kazana falan. O da kıyamam.
Ben hamurdan parçalar koparıyorum, büyütür müyüm? Evde besle baba besle, yok olmuyor.
Bir çırpınış.
Delireceğim o ara. İdil direkt Can'a ulaştı. Hatta nereden? Bostan Vapur İskelesi'nde buluşmuş olabilir miyiz?
Evet evet iskeleden.
Evet,
Ben
Değil mi?
iskeleden. İşe
iskeleden direkt <laughs> işe
Sen işe
giderken.
giderken.
gidiyordun. Maya aldık Can'dan ve devam ettik abi.
İşe giderken.
Oha.
Vallahi.
O bütün maya karıştı hamura.
Bak maya kalmadı dükkanda. Bitti hikaye.
Aynen.
Ve yani bunu fark ettiğimizde çok geçti artık.
Dönmüştü falan.
Yani bitti yani hikaye.
Hmm.
Hamuru alıp büyütmeye çalıştık hani eski usul kafası. Ama yok, büyümedi. O da o kadar hızlı olmadı. Yapamadık. Sonra Can'ın <laughs> Can'ın imdadına.
Evet.
Evet.
Mayamız aslında Can'ın mayası.
Canın mayası. Bu bir gerçek.
Aynen.
Aslında herkesin mayası herkesin gibi bir şey.
Aynen.
Çünkü o kadar fazla e, şey var ki benim mayamdan bir ton
Aa işte bu kadar.
Evde yiyor.
arkadaşımın mayası var. Ve böyle çoğalarak büyüyor ve bu ekşi maya arasında, yani ekşi mayanın sayesinde tanıştığımız insanlar, çok güzel bir ekşi mayalı dostluklar kuruluyor.
Evet.
Bence çok keyifliydi, güzeldi. Buradan o zaman ben Antalya'daki arkadaşıma kayıt devam ediyor mu?
Aa evet.
Aa, devam ediyordu.
<laughs> Antalya'daki arkadaşıma buradan ben sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. <laughs>
Buradan Tirmati'ye, <laughs> Zuzu'ya.
Buradan Gamze.
<laughs> Gamze'ye aynen.
Evet ya.
O zaman iki bin yirmi dörtte daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça
Sizi öpüyoruz.
Olmadı.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu?
Elim tereyağı ve pudra şekeri.
<laughs> Kaydı mı? Ne oldu?
Aynen. Aynen.